Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, kıymetli dinleyenlerimiz, öncelikle sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Iman'da en üst noktaya nasıl ulaşabiliriz? Nasıl kamil bir imana sahip olabiliriz? Elbette ki imanın kendisi Allah Teala'nın bizlere büyük bir lütfudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme efendim mel iman diye sorulduğunda Peygamber Efendimiz şöyle cevaplıyor. As-sabru ve semaha. Sabırlı olmaktır ve anlayışlı olmaktır. Sabırlı olma şudur. Yani Allah Teala'nın emirlerini yapmak için namazı kılmak, orucu tutmak, sadakayı vermek, zekatı vermek, hacca gitmek, insanlara faydalı olmak, anne babamıza hayırlı bir evlat olmak. Yani Allah Teala'nın bizden istediği görevleri yapmak konusunda son nefese kadar sabırlı olmak. İkincisi, sabrın diğer tarafı Allah'ın yasak kıldığı şeylerden uzak durmada da sabırlı olmak. Efendim ikinci madde olarak Peygamber Efendimiz as-sabru ve semaha, anlayışlı olmaktır, hoşgörülü olmaktır. Evet, biz Rabbimizin emirlerini yapma konusunda son derece titiz, yasaklarından uzak durma konusunda son derece şuurlu olacağız. Ama etrafımızdaki insanlara efendim namaz kılmıyor diye biz namaz kılıyoruz, o kılmıyor diye tepeden bakmayacağız. Biz sadaka veriyoruz, o vermiyor diye onu küçük görmeyeceğiz. Biz tesettürlüyüz, o tesettürsüz diye onu küçük görmeyeceğiz. Biz kendimize karşı efendim ibadetleri yapmada, günahlardan uzak durmada son derece dikkatli, titiz olurken etrafımıza karşı hoşgörülü ve anlayışlı olacağız. Çünkü anlayışlı olmayan bir insan etrafından uzaklaştırılır. O insan sevilmez. Hemen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme devamında eyyül imani afdal. Peki ey Allah'ın Resulü, imanın en üstün noktası nedir? En üstün iman nedir diye sorulduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hulukun hasen, güzel ahlaktır buyurdu. Güzel ahlak sözde, davranışta, yaşamımızda Efendim böyle dikkat çekmeyecek, göz tırmalamayacak, rahatsız etmeyecek, olunmayacak şekilde yaşamaktır. Bakın şu çekimi biz dışarıda yapıyoruz. Şöyle kainata arka tarafımızda su var. Efendim manzara gayet güzel. Bakın hiç göz tırmalamıyor. Hiç rahatsız etmiyor. İşte ahlaklı bir insan bulunduğu yerde hiç kimseyi rahatsız etmeyen kişidir. Sözüyle, davranışıyla, hareketleriyle. Unutmayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştu? İnnemâ bu'iftu en ütemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyen bir peygamberin ümmetiyiz biz. Rabbimiz Allah Teala yaşadığımız sürece bizlere, ila nihaye neslimize, bütün müminlere, ümmeti Muhammed'e güzel ahlaklı olarak yaşamayı lütfeylesin, ikram eylesin inşallah. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar efendim. Allah'a emanet olun.